Uçurumun kenarındayım Hızır. Ulu Dilber kalasının burcunda. Muhteşem, muhteşem belaya nazır. Topuklarımın boşluğu avucunda. Derin yar adımı çağırır. Dikildim parmaklarımın ucunda. Bir gamzelik rüzgar yetecek. Ha itti beni, ha itecek. Uçurumun kenarındayım Hızır. Civan hazır, divan hazır, ferman hazır, kurban, kurban hazır. Uçurumun kenarındayım Hızır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır. Başım döner, beynim bulanır. El etmez, gel etmez, Gülce uzakta dolanır. Uçurumun kenarındayım Hızır. Gülce bir davet, mecaz değil, maraz değil, Gülce, Gülce bir afet. Peri değil, huri değil, Gülce beyaz sihir, Gülce ölümcül naz, buram buram zehir, yar yüzünde infaz. Bir gamzelik rüzgar yetecek, ha itti beni ha itecek. Güzelliğin zulme çaldığı sınır, uçurumun kenarındayım Hızır. Ben fakir, en hakir, bin taksir ateşten, kalleşten, mızraklı gürzden, dabbetül arzdan, deccalden, yedi düvelden korku bilmeyen ben, tir tir titriyorum Gülce'den. Ödüm patlıyor Gülce'ye bakmaktan. Nutkum tutuluyor, ürperiyorum. Saniyeler gözlerimde birer can. Her saniyede bir can veriyorum. Bir can veriyorum, bir can. Ben böyle bir şiir okumuşum. İçinde kendini bulan herkese gelsin.